Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Süper Lig otuz ikinci haftasında Denizlispor'a deplasmanda iki bir yenilen Trabzonspor'un teknik direktörü Hüseyin Çimşir açıklamalarda bulundu. Trabzonspor camiası ve taraftarlardan özür diliyorum dedi. Bunun üzerine sosyal medyada Hüseyin Çimşir gündem oldu. Hep beraber sosyal medya kullanıcılarının tweetlerini beraber izleyelim. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi seyirler, sağlıklı günler diliyorum.